Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Farming Simulator on yedi oynuyoruz ve yanımda Sarpotilla var. Sarp'cum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun Sarp? Boş boş geziniyorsun değil mi Sarp? <laughs>
Hayır abi, gel yanıma.
Bakayım, oha, bir dakika, sarı bir şeyler görüyorum arkadaşlar.
<laughs>
Sanki haberim yokmuş gibi. Haberim yokmuş gibi çek kanka.
Pampa abi.
Pampa mıydı?
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar yeni biçer döverimiz New Holland.
Abi çok fena değil mi?
Arkadaşlar çok güzel oldu. Video harici biraz çalıştık. Bu arada bu seriyle alakalı ciddi bir konuşma yapacağım sizlerle. Ancak onun öncesinde arkadaşlar bizimkisinin bir üst modeli biçer döver aldık. Ve aynı zamanda bir tane de arkadaşlar e, büyük bir römork aldık. Hemen şöyle ben sizlere göstereyim. Şu ileride olması lazımdı.
Göster abi kocaman römorkumuzu.
Aynen şu karşıda. Ya kocaman değil işte, bunun bir büyüğü ya. Evet. <laughs> Arkadaşlar bir tane römork aldık. Bu biraz daha işimizi kolaylaştıracak. Bu arada ortalıkta çok deli bir sis var. Artık bilmiyorum abi. Birileri sis atmış Sarp. <laughs>
Sis atmayın.
Evet arkadaşlar ben ilaçlamaya girişeceğim. Şimdi e, Sarp sen orayı da toplayabilirsin kardeşim.
Aynen aynen. Topluyorum abi ben.
Aynen abi, ben şöyle ufaktan şu yeşilleri ilaçlayacağım. Arkadaşlar bu seriyle alakalı birkaç şey konuşacağım. Özellikle e, şimdi ben yorumlarda birkaç şey gördüm. Sarp senle de paylaşayım onu. İşte arkadaşlar diyor ki abi diyor çok yavaş ilerliyorsunuz.
Aha.
İşte şöyle yapıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz. Abi şu sizden çok daha fazla ilerledi. İşte e, şunu aldı, bunu aldı. Arkadaşlar öncelikle e, bu seride kimleri takip ediyorsunuz onları takip etmeye devam edin. Ancak bizim çalışmamız şu şekilde olacak. E, biz tam anlamıyla yavaş yavaş, yani tadını çıkarta çıkarta gelişeceğiz. Artı hani e, şimdi biz video harici biraz çalıştık bir iki saat kadar. İşte ekinleri ektik sattık ektik sattık falan. E, biliyorsunuz bir önceki e, biçer döverimiz çok fena sola yatıyordu. Onunla çalışmak mümkün değildi. Onun bir üst modelini aldık. Ucuz olan bir biçer döver yine. E, bir anda arkadaşlar bir bölümde e, oradan oraya atlayıp buradan buraya atlayıp böyle hani ne bileyim tarla zengini olmaktansa biz bu şekilde çalışıp her bölümde e, şey yapmak istiyoruz.
Aynen.
Yani gelişmek istiyoruz ve bu gelişime de sizler de tanıklık edin istiyoruz. Eğer dediğim gibi hani e, buna karşı bir sabrınız yoksa lütfen bu seriyi takip etmeyin. Daha farklı serilerimizi takip edin.
E, çünkü çok fazlasıyla yorum aldım bununla alakalı. Biz bu şekilde gelişeceğiz. Çünkü daha önceki serilerimizde nasıldı Sarp? Mesela e, video dışı çok çalışıyorduk. Farklı farklı işlere girişiyorduk.
Aynen.
Ancak bu seride arkadaşlar öyle bir şey olmayacak. Ha, video dışı tabii ki çalışacağız ama böyle ahım şahım böyle bir anda e, tarla zengini olmayacağız yani. Çiftçi zengini olmayacağız.
Aynen.
E, biraz da hani siz sıkılmayın diye farklı ufak tefek geliştirmeler illaki yaparız ama öyle e, bir anda işte arıcılığa atlayayım, bir sonraki bölüm hayvancılık yapayım, bir sonraki bölüm bir anda bir ton sera alıp e, deli para kaldırayım. Yani bunu beklemeyin. Zaten e, geçen bir yorum gördüm. Gerçekten ona çok güldüm bayağı bir Sarp.
Evet.
Arkadaşım bir demiş ki abi demiş her bölüm tarla ekiyorsunuz.
<laughs>
Arkadaşlar farming yani çiftçilik simülasyonu oynuyoruz ya. Yani bu kafayla takip edin lütfen. Hani bu seride ben başlarken böyle söyledim. Böyle devam edeceğiz. Hani ben de biliyorum video harici oynayıp e, atıyorum bir sürü hayvan alıp aa arkadaşlar hadi bugün hayvancılığa başlıyoruz demeyi ama e, öyle bir olaydan da siz keyif almazsınız, emin olun. Böyle patır kütür bitmiş olur.
Aynen.
Biz sıfırdan nasılsa o şekilde devam ediyoruz. Yani bu seri böyle işleyecek. Bu mantıkla izlerseniz bence çok daha fazla keyif alırsınız. O yüzden e, bu seriyi bu şekilde takip edin. Ya da dediğim gibi arkadaşlar YouTube'da başka videosunu çeken arkadaşlarımız var mesela. Onları da takip edebilirsiniz. Onlar da güzel oynuyor. Hani size daha yatkınsa onları da takip edebilirsiniz.
Aynen öyle.
Biz bu şekilde oynuyoruz abi. O yüzden e, bu konuyu da burada kapatalım.
Evet.
Hani bu tarz yorumlar e, gelmesin artık yani. Çünkü oynayış ve işleyiş olarak bu şekilde devam edecek. Aslında bu seride şöyle bir şey olacak. Sıfırdan zirveye doğru bir yolculuk göreceksiniz.
Aynen öyle.
Hani atıyorum ellinci bölümde mesela ki banko serimiz bu bizim, değil mi Sarp?
Aynen öyle.
Ya elli bölüm, yüz bölüm, iki yüz bölüm gidecek. Beğendiğiniz sürece arkadaşlar biz bu oyunu oynayacağız. E şimdi e, bir anda her şeyi yaptıktan sonra ortada bir anlam olmayacak. Bir de ben e, oyunun çoğunu video dışı oynadıktan sonra da bir serinin anlamı yok. O yüzden böyle bir açıklama yapayım istedim.
Aynen öyle abi.
Bu şekilde takip ederseniz çok daha güzel olur. Daha çok keyif alırsınız. Biz bu şekilde oynayacağız bu oyunu arkadaşlar. Evet Sarp, şimdi sen orayı topladın mı? Bizim durumumuz nedir?
Abi sen bu ara konuşurken ben ciddi ciddi bayağı topladım şu an. Bitiyor tarla.
Aynen abi. Süper.
O, o diğer tarla ekildi mi?
Ee, diğer tarla ekildi. Ben e, ilaçlamasını yapıyorum. Sarp!
Tamam, çok iyi. Yalnız ilaçlama cidden iyi oldu. Bu bu biçer döver bile yüzde altmış sekiz doldu.
yüzde altmış sekiz mi? Ya gerçi onun deposu küçük.
Aynen.
Yani ucuz bir biçerdi var ama.
Diğerinin deposu deposu küçüktü. Bunun daha büyük.
Aynen onunki biraz daha büyük. Ee, ben o zaman zamanı hızlandırıyorum Sarp biraz.
Hızlandır abi. O tarla full ekildi mi?
Şöyle yüz yirmi yaptım. Aynen full ekildi abi.
Tamam abi, sen istersen burayı temizleyip ekmeye başlayabilirsin abi.
Süpersin Sarp. Abi şöyle katlayalım o zaman bunu. Arkadaşlar hadi bakalım. Çalışmaya devam. Şunu ben bir alayım. Topluyor kaldı. Bitirdin mi kardeş? Hadi bakalım. Evet.
Oo, yalnız güneş açtı.
Aynen be. Oğlum gözüm gönlüm açıldı be Sarp.
Aynen ya, bu ne sis böyle ya.
<laughs>
Sis atma.
Ya bir de arkadaşlar kaçıncı bölüm oldu bu ya? Yedinci bölüm mü oldu Sarp? Aynen yedinci bölüm falan oldu galiba.
Aynen.
Ha, yedinci bölümde oğlum patron nasıl olalım ya? <laughs> Yedinci bölüm ya.
Aynen öyle. Gidiyor.
Sabır arkadaşlar, sabır. Çiftçilik sabır gerektirir. O mahsulü beklemek,
Aynen öyle.
onu ekmek, temizlemek, toplamak. Çiftçiler çok daha iyi bilirler.
Ekmek.
<laughs> Ulan ya. Arkadaşlar şöyle yapalım.
Abi yüzde altmış dokuzu doldu bu arada.
Abi süper. Ben o zaman yeni römorkla gelirim Sarp. Ben şu ufaktan burayı ekiyorum. Bu arada arkadaşlar şu karşıda bir tane dev gibi bir tarla var. Ondan bahsedeceğim sizlere. O tarlayı aldığımızda deli gibi para yapacağız. Artık istediğimiz her şeye girebileceğiz.
Aynen.
Ee, biraz pahalı bir tarla. Onun için kastıracağım arkadaşlar. Yani e, bu bölüm çalışırız. Muhtemelen bir sonraki bölümde çalışırız.
Hı hı.
Ama e, şey yapabilirim arkadaşlar. Siz söyleyin. Ee, <clears throat> bir şekil yapabiliriz. Belki e, ekinleri falan toptan satıp abi o tarlayı alabilirim.
Aynen.
Üçüncü yani iki bölüm sonra falan. Bir bölüm iki bölüm sonra direkt alabiliriz.
Aynen abi zaten aynen. Tüm, tüm hedefimiz o tarla. Çünkü büyük bir tarla.
Aynen öyle.
Orayı full ilaçlandırıp iyi bir gelir kaynağı olabilir abi.
Dev gibi bir tarla var. Birazdan sizlere göstereceğim arkadaşlar tarlanın boyutunu. Eğer öyle bir tarla alırsak abi manyak para kaldırırız.
Efsane olur.
İşte o zaman hayvancılık da gelir, arıcılık da gelir, seracılık da gelir, odunculuk da gelir, yani ormancılık. Hepsi gelir <laughs> arkadaşlar. O yüzden para yapmamız lazım önce. Zaten işin mantığı bu.
Aynen.
Biz biraz da böyle bir sıfır başladık. İşte araç kiralamalar, ne bileyim işte <laughs> bankadan para çekmeler falan derken ufaktan taklaya geldik ama düzelteceğiz kendimizi ve bu şekilde inanın çok daha keyifli olacak.
Evet. <laughs>
Yani zaten bu serinin böyle elli bölüm, yüz bölüm, iki yüz bölüm, yüz elli bölüm gelmesini istiyorsanız e, bir nevi seriyi uzatma çabaları <laughs> olacak yani.
Seriyi uzatma çabaları.
Ama abi çok keyif alıyorum. Ben şimdi bu oyunu oynarken gerçekten keyif alıyorum. Hani video dışı çok fazla oynamak istemiyorum o yüzden arkadaşlar.
Aynen.
Yani siz de görün istiyorum. Bu yolculukta, bu macerada siz de olun istiyorum. Yani öteki türlü bir anlamı yok ki. Şimdi ben bu bölüm bu tarlayı sürerken e, ikinci bölüm e, ne bileyim atıyorum e, bir milyon dolarlık gitmiş gitmişim hayvan almışım. Hadi bakalım.
Ha, oldu mu şimdi? Olmadı.
Ha oldu mu şimdi?
Ha, bu kafayla izlenmez abi. O yüzden biz böyle oynayacağız.
Kesinlikle abi.
Baştan söyleyelim. Daha sonrasında ayrı gayrı olmasın arkadaşlar. Oba.
Aynen öyle.
Zaten çok fazla o tarz yorum görmedim ama birkaç arkadaş yazmıştı. En azından buradan e, bu tarz düşünen arkadaşlara da bir duyuru mahiyetinde olsun. Daha iyi olur yani o şekilde.
Aynen.
Sor!
Yalnız abi bir şey söyleyeceğim sana.
Aynen abi söyle.
Ee, bu yani soya fasulyesi maalesef şey az litre veriyor.
Ciddi misin ya?
Evet o hani şeyi arttırsak da hasatı az litre veriyor.
Hı hı.
O yüzden fiyatı da yüksek.
Aynen.
Ya bilmiyorum hani kanola mı yoksa soya fasulyesi mi en iyi tam bilemiyorum ama
Bence kanola ekelim abi artık.
kanola ekelim bence de.
Aynen aynen. Arkadaşlar kanola ekelim ya.
Yani ben şu an
Biraz farklılık olsun ha.
evet bence de kanola ekelim abi.
Ha, bu arada bir saniye ya. Arkadaşlar yazmışlar. üçe bas falan demişler.
Ha, ne oldu abi?
Tamam basıyoruz abi. Daha hızlı yapıyor falan demişler ya.
Neyi abi?
Yani bu sürme olayını. Daha hızlı yapıyor da abi.
Valla.
Bu traktör zaten tırıt bir traktör ya. Gerçi şu an hızlandı mı bilmiyorum ama.
Bu arada abi ben yüzde seksen yedi boşaltıyorum römorka.
yirmi, on üç. Tamam ben alayım mı?
Römorkun yanındayım şu an. Sen istersen şeyi bağla.
Geliyorum abi.
Traktörü bağla. Depoya boşalt istersen.
Aynen aynen geliyorum abi. Arkadaşlar hadi bakalım. Olaya giriyoruz.
Gel abi gel.
Boşalt bakalım abi. Bu arada ben <laughs> bu arada ben o araca binebiliyor muyum ya? Bir bakayım ya. Ha, bineriz de gerçi. Sen o öndekini çıkart abi.
Çıkartayım mı?
Çıkart çıkart. Onunla daha iyi yanaşırız.
Dur abi. Nasıl çıkartıyorduk?
Oba!
Öne nasıl geçiyorduk?
G tuşuyla abi. G. Aynen.
Gel abi. O
Oha neydi lan o, geçtim ben.
şey talaş karşılığında yüksek fiyat. Talaşta iş var ha.
Hmm. Abi Talaş'ta güzel işler var ha arkadaşlar. Ne yapsak? Dur lan. Terbiyesiz.
Geliyor.
Oğlum bu da sağa solu yamuldu. Neyse sen onu boşalt ya. Ben şöyle bir gireceğim.
Hop. Heh.
Okey. Bakalım abi. Oo, süper be. Arkadaşlar çok iyi. Bu bayağı alacaktır.
Bakalım kapasitesi kapasitesi ne kadar?
Abi yüz elli altı ha şey o ya pardon.
Şu an ne kadar oldu?
yüzde on üç.
Gerçekten ama bayağı olacak.
Bayağı alır abi bu.
Bayağı alacak arkadaşlar. Sıkıntı yok. Abi şu karşıdaki tarlayı alacağım ben asıl Sarp ya.
Evet, çok iyi oldu.
Bir arkadaşlara göstereyim.
Abi o, o işte büyük tarla bu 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 şey çok uygun ona bu römork.
Arkadaşlar bizim başarımızın anahtarı bu devasa tarla olacak. Görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Şu tarlanın büyüklüğünü abi. Eğer buraya bir ekim yaptığımız anda var ya, buradan deli para kaldırırız. Çok da güzel olur. Bu arada şunu da hatırlatayım. Multiplayer'da iş yok arkadaşlar. Bütün tarlaları gezdim.
Evet.
Mul-, multi'de iş yok Sarp.
Maalesef.
Yani
Abi bu arada şeyi de unutmadan sen şu an gene fasulye ekiyorsun ya diğer tarlaya.
hı hı.
Hemen o aletin şeyini değiştir abi. Kanolayla değiştir. Bu tarlaya kanola ekelim.
Tamam, aynen abi. Şöyle aşağı doğru in abi. üçe bastım abi. Hani oğlum bir, iki, üç, iki, üç, iki, üç. Olmuyor. Beni mi trollüyorsunuz lan?
Kol yalan.
Benim yüzümden.
Abi üçle ne oluyor olabilir ki?
Ya hızlanıyormuş abi. Hızlanma muhabbeti var. Evet arkadaşlar, nizami çalışıyoruz. Burayı ekeceğiz.
Oo, hava karardı. Ni.
Ektikten sonra da abi olaya gireceğiz.
Abi bu arada römorku istersen depoya boşaltabilirsin.
Abi aynen onu ben boşaltacağım şimdi. Şurayı bir toparlayayım, hemen geliyorum. Sarp.
Tamamdır abi. Ben tarlayı topluyorum. Full full tarla toplama topla, toplaya gel.
<laughs> Ulan ya.
Tüm tarla toplama işleri bana kaldı da. Biçerdeler şimdi sola çekmiyor ya.
Evet. Güzel oldu değil mi?
Toplama işi.
Rahat oldu artık.
Topla. Aynen. Toplama işi hoşuma gitti abi.
Aynen arkadaşlar. Biçer döver sola çektiğinde çok sakat oluyor. Bu arada biz onu sattık.
Evet.
Ee, bankaya da bir yirmi bin falan ödedim arkadaşlar. Daha henüz borcumuz var oraya.
Abi zaten o çok çok da önemli değil ya.
Ya aslında önemli de abi. Ee, şu an ilk, ilk başlar için önemli Sarp.
Ya çok düşük faiz biniyor.
Ondan sonrası için önemli değil tabii ki de.
Evet.
İlk başlar için arkadaşlar önemli oluyor maalesef.
Aynen. Yalnız bu ta şu an biçer gene bir yüzde yirmi doldu.
Ya abi ilaçladık ya, o yüzden hasat çok veriyor şu an.
Ya bir de abi bu tarla diğerinden büyük ya.
Ha aynen, o tabii ki daha büyük.
Bizim gerçekten yirmi üçü kesin almamız lazım.
Ayçiçeği falan ekeceğiz. O neler neler yapacağız biz. Ben bu tarlayla ikisini birleştireyim mi bu arada? Gerçi birleşir mi? Sabanla, sabanla birleştirelim mi arkadaşlar?
Birleşmeyebilir.
Diğer tarlayı aldığımızda. Onu da yorumlarda yazarsanız ben bu tarlayla onu birleştirmek istiyorum.
Ha.
Mesela buraya ikisine farklı, yani tek tarla olacak. İkisine farklı, diğerine farklı.
Aha. De ağaçlar falan şey olmuyor mu?
Nasıl? Ağaçlar mı?
A aynen.
Aralardan geçiş olur mu bilmiyorum ki abi işte. Orayı birleştirmemiz lazım.
Evet, güzel olur birleştirince.
Yani
Bayağı da uzak arası cidden.
gerçi aynen ya, şu yolu geçebiliyor muyuz? Bu yoldan sabanla birleşir mi abi?
İşte aynen yolu geçmiyor olabilir.
Aynen. Ya bunu tam dolduralım biz o zaman. Ee, öyle boşaltırım ya. Şeyi, römorku tam dolduralım.
Aynen.
Belki fiyat yüksek falan gelirse direkt satarız Sarp.
Aynen tamamdır. O zaman yalnız şaka hala şuralar çıkmadı da doğru, daha yeni ekildi doğru.
Öyle yaparız abi.
Abi sen ciddi şeyi yap hemen.
Aynen aynen.
Diğer tarlanın ekimi bittiyse hemen kanolayla değiş abi.
Tamam, kanolayla değişeceğim. Önce bir şey yapayım ya. Sulama falan yapayım.
Ha, şey mi?
Aynen aynen.
Sula. Burayı full sulamıştın değil mi abi sen?
Aynen. Oha, niye niye almıyorsun oğlum? Şşt, alo. Ne oluyor lan?
Buranın hasadı yük yükseldi değil mi abi?
Aynen. Niye almıyor abi bunu?
Oha. Benim de yalnız burayı almıyor. Sarı bende bura. Yeşil mi daha bura?
Hayır. Ya Allah aşkına niye almıyorsun abi?
Ters mi duruyorsun acaba?
Ha bir dakika ya.
Yo.
Lan doğru ya. Ya Allah cezanı vermesin. Şöyle mi alıyorum?
Ha, ters duruyormuşsun aynen. <laughs>
Ulan ya.
Topluyor geldi.
Topluyor kaldı. Ben de diyorum niye almıyor ya? Şaşırdım yönünü. Şöyle aç abi.
Topluyor geldi.
Şurayı ben tekrar bir ilaçlayacağım arkadaşlar. Şunu bir kapatalım. Ee, çalıştır abi. Güzel. Yapıştır. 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 Hatta ben bunu işçiye kitleyeceğim ya. Sen aynen aynen.
Gitti abi. Sulama işini iyi yapıyor işçi.
Aynen aynen. Ben şimdi buna kanola alıyorum Sarp.
Abi kanola al. Bak bu tarla bitmiş olacak.
Oha be, ne çalıştık ya. Evet.
Abi bu, bu bölüm cidden epik çalıştık bak söyleyeyim sana.
Aynen arkadaşlar.
O, o tarlayı topladım. Bu tarla da bitti. Şimdi bak gene sen ona kanola al. Ben burayı bitiriyorum.
Tamam. Okey abi.
Sonra sen direkt göm abi.
Aynen aynen. Hoppa, bir saniye. Şuradan mı alıyor? Ha, buradan ilaç alıyorduk. Bir saniye.
Kanola o resmine bir resim olarak mı çıkıyordu?
Ee, dur bakayım. Aynen.
O üçüncü buğday, arpa, kanola diye geçiyor galiba.
Şimdi abi F bire bakalım. Ee, ışığı değiştir, ekim makinesini doldur, ayır falan filan. Ee, burada ne yapıyorduk ya? Ekim mak- ha, tohum seç. Y ile. Arkadaşlar biraz da tuşlar değişmiş ya.
Aynen. Abi dikkat et de kanola alırken taklaya gelme.
Kanola hangisiydi ya? <laughs> Kano, kanola hangisiydi lan? Çiçekli olan mıydı?
Aynen.
Değil mi? Çiçek gibi olandı.
Evet aynen.
Tamam. Tamam.
Yanlışsa bile fark etmez abi. Ya habire de fasulye ekmeyelim.
Aynen ya. Aynen aynen.
Fasulye bir de gerçekten zor çıkıyor ya. Çok uzun sürüyor çıkması.
Aynen. Fasulyenin aynen ya. Fasulye gibi.
O, o yüzden geliri yüksek galiba.
Aynen. Kanola e, ekiyorum abi şu an.
Ne, nerede ekiyorsun?
Oz. Yani ekmeye başlayacağım şimdi.
Ha, tamam tamam. Ben ben hala o tarladayım da dedim ne oluyor?
Ekmek için.
Ek, aynen ekmeye başla abi sen.
<laughs> Evet arkadaşlar. Kanola ekiyoruz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Ve şöyle yapacağım.
G T A beş oynuyoruz ve yanımda Bılbıl T V'den Sapma.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Ulan ya. Arkadaşlar deli çalışıyoruz ha, sıkıntı yok.
Abi ben bir şey söyleyeyim mi? Şu an ciddi ciddi dünyanın en, en çalışkan adamlarıyız şu an.
Aynen kesinlikle. Farm, Farming Simulator'da ilk defa bu kadar sıkı çalışma yapıyoruz ha.
Yok abi ben çok hırs yaptım ya. Şey böyle ne istiyorum biliyor musun abi?
Ben de hırs yaptım abi. Ben de yaptım harbiden.
Böyle öyle bir ö- öyle bir hasat olsun ki böyle para demeyelim ya. Böyle bir anda kırk bin olsun sağ taraf. Sonra bir daha satalım seksen bin.
Aynen.
Bir daha satalım iki yüz bin.
Aynen abi. Süper olacak arkadaşlar. Ancak
Ama abi bir şey söyleyeceğim. Hani sadece tarlayla o kadar para yapılmaz. Bizim balya satmamız lazım. Odunculuktan odun satmamız lazım.
tabii tabii. Aynen.
Hayvancılığa girmemiz lazım. Hayvancılığa girelim zaten.
Aynen abi. Ya şimdi zaten bu olay arkadaşlar bizim ilk startımız. Yani şu iki tarlayla başladık. Yandaki tarlayı alacağız. Ee, bir iki bölüm sonra muhtemelen almış oluruz arkadaşlar onu. Ee,
Zaten abi onu aldıktan sonra iyice gelirimiz artınca diğer şeylere girişeceğiz.
şimdi aynen bir de multide e, sağda solda çalışma olayı yok abi. Ben bütün tarlaları gezdim. Vermiyor. İş yok. Yani multide iş yok. O yüzden bu bizim için bir dezavantaj. Yani millet e, single'da oynuyor abi.
Evet.
Ondan sonra çatır çatır multi şeydeki işleri yapıyor. Deli para kaldırıyor. Sonra gidiyor tarlayı alıyor falan filan. O işler basit.
Aynen.
Onu ben de biliyorum yapmayı ama e, şu an multide bir de iş yok. Yani niye olmamış? Çok saçma bir uygulama bence. Oyunun en büyük eksikliklerinden bir tanesi bana kalırsa.
Bayağı.
Ha, multide iş çıkmıyor abi. Çıkması lazım. Ve bizim o işleri yapmamız lazım. O işleri yapsaydık deli para kaldırırdık. Zaten e,
İki kişi çalışıyorsunuz diye mi bakıyor acaba? Hani iki, üç, dört.
aynen muhtemelen olabilir ama yine de yani ona göre parasını mesela ayarlamalıydı. Şimdi deli para veriyormuş normalde. Ee, tek kişilik görevlerde o işi yaptığın zaman başka görev, yani başka tarlalarda çalıştığın zaman deli para kaldırıyorsun. Ne olacak abi? Dört tane tarlada çalış. Ondan sonra git bir tarla al.
Aynen.
Dev gibi. Şuradaki gibi.
Abi sen yüz yirmiyi bu arada düzelt istersen.
Sonra ek. Aynen ben hemen düzeltiyorum abi.
Şey yapmadan. Bu arada abi ciddi ciddi şey bak aralarda bazı yerler kalmış. Oralara bir ara gene bir dön.
Tamam tamam. E, en son oraları zaten halledeceğim. Arkadaşlar çalışmaya devam ediyoruz. Bu tarlalarda biraz çalışacağız. Belki ufaktan hani şu yan tarla için bir video dışı çalışması yaparız ama çok ufak bir çalışma olur o. Çünkü her bölüm aynı tarlayı da görmenizi istemiyoruz işin açıkçası.
Aynen.
Şimdi böyle de bir handikap var. Tamam sıfırdan gelişiyoruz ama hani çok böyle ağım şağım böyle zıplamadan en azından ufak değişikliklerle birlikte o olaya da girebiliriz. Ee, bir sonraki bölümde muhtemelen burada çalışıyor oluruz ancak, e, Ondan sonraki bölümde arkadaşlar karşıdaki büyük tarlayı almayı düşünüyoruz. Ee, video dışı da ufaktan böyle mahsul satarak falan para yapacağız. Ama o tarlayı aldığımızda arkadaşlar deli para yapıp artık hayvancılıktı işte ne bileyim e, seracılıktı, bu tarz işlere girişeceğiz. Farklı farklı işler yapacağız arkadaşlar. Bu arada Sarp Atilla'ya da abone olmayı unutmayın. Sarp'ın süper bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Bu arada arkadaşlar Sarp biraz rahatsız. O yüzden kendi kanalına video atamıyor. Açıkçası e, biraz kendini de zorluyor e, bu videolar için.
<laughs> Estağfurullah abi.
Yani en azından bizim serilerimiz aksamasın diye. Sarp Atilla'da da videolar gelecek arkadaşlar.
Aynen.
En kısa zamanda farklı serilere başlayacağız.
Aynen.
Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.